Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sözlerimize başlarken bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sonsuz nimetler bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet, iki cihan serveri Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, âlin ashabına, etbaına, cümle gelmiş geçmiş cümle ehli imana salat, selam, rahmet, bereket olsun. Sevgili kardeşlerim, Rabbimize hamdolsun. Ramazan-ı Şerif'in sekizincisini tutuyoruz ve sizlerle de bugün inşallah Teala sekizinci cüz hakkında özet bilgi vermeye çalışacağız. Rabbimiz okuduklarımızı, dinlediklerimizi, bellediklerimizi en iyi şekilde ihlasla yapmayı, yaşamayı, amel etmeyi nasip eylesin. Gücümüz yettiğince de başkalarına tebliğ etmeyi, aktarmayı nasip eylesin sevgili kardeşlerim. Evet, sekizinci cüz hangi sureler var? sekizinci cüzde En'am suresi yüz on bir ile başlar ve yüz altmış beşinci ayet En'am suresinin son ayetidir. Onunla biter. E, ardından da Araf suresi başlar. seksen yedinci ayette başta kadar devam eder. Yani başından seksen yedinci ayete kadar da Araf suresi sekizinci cüzde mevcuttur sevgili kardeşlerim. Dün de bir kısmını anlattığımız En'am suresi inançla ilgili bazı yanlışlıklar üzerinde durur ve her ayet bu anlamda dikkat çekicidir. Yani Cenab-ı Hakk'ın azameti, kibriyası, büyüklüğü, yüceliği hakkında insanların e, yalan yanlış şeyleri var, e, isnatları var. Onları reddeder ve Allah Celle Celaluhu Zat-ı Kibriyasının bir olduğunu, her şeye gücü yettiğini, her şeyi gördüğünü, her şeyi işittiğini, her şeyden haberdar olduğunu, her şeyi yarattığını bu ayetlerde e, bizlere ifade eder, bizlere bildirir değerli kardeşlerim. Ve sevgili kardeşlerim, En'am yüz yirmide de günahın gizli ve açık her halinden sakınmamız emredilir. Yani biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de çok ayet var. Allah her şeyi bilir. Ee, Allahu Teala innehu alimun bizati sudur buyuruyor birçok yerde. Şüphesiz ki o sizin sinelerinizden, gönüllerinizin en derinliklerinden geçeni bilir. Öyleyse biz e, niyetlerimizi de güzelleştirmemiz lazım. Niyetlerimiz güzel olursa e, sevabımız da çok olur. Allah'ın rızasına daha uygun bir hal almış oluruz. Nitekim Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir hadis-i şeriflerinde öyle buyuruyor. Bir kimse e, bir şeye e, iyilik yapmaya e, niyet eder ve onu yaparsa on misli, yüz misli, yedi yüz misli ve daha fazla sevap alır buyuruyor. Bir kimse iyiliğe, güzel bir işe niyet eder de onu yapamasa bile yine onun için bir ecir vardır buyuruyor. Ama bir kimse kötülüğe niyet eder, onu yaparsa o günahın e, bir günah yazılır. Bir kimse kötülüğe niyet eder de onu da Allah rızası için, Allah'tan korktuğu için e, yapmazsa, vazgeçerse yine ecir yazılır diyor. İşte görüyorsunuz ya, Allahu Teala'nın e, bizim biz kullar üzerinde çok merhameti var değerli kardeşler. Yani üç, dört durumda da kişi yine aynı şekilde Rabbimizin rızası, e, rahmeti, bereketi tecelli ediyor. Cenab-ı Hak bizi hep iyi düşünen, iyilik yapan, hüsnü zanlarda bulunan güzel kullarından eylesin inşallah. Teala. En'am suresi yüz otuz yedinci ayette de müşriklerin günahtan haz duydukları anlatılır ve yaptıkları iğrenç işleri güzel gördükleri vurgulanır. Bu çok kötü bir durum değerli kardeşlerim. Hem haksızlık yapar, hem her türlü ahlaksızlık yapar bir insan, her türlü kötülüğü yapar da bir de bundan zevk alır, haz duyar, mutlu olursa şeytanın tam kucağına düşmüş demektir. Zaten ayet-i kerimelerde şeytan insana günahı, haramı süslü gösterir buyuruluyor. Öyleyse sevgili kardeşlerim, biz e, tabii beşeriz, zaman zaman günaha düşeriz bir mümin olarak, ama günah işlerken de utanırız, sıkılırız, bir içimizde rahatsızlık olur, değil mi? Bu imandandır işte. Yani ya ben bu günahı işliyorum ama, bu hatayı yapıyorum ama aslında içimde rahat değil diyorsa bir kimse, bilsin ki gönlünde iman kamil var. İmanı kemale ermiş. O kötülükten de e, samimi olarak e, Allah'a yalvarırsa kurtulur değerli kardeşler.
Evet, yüz elli dokuzuncu ayette de En'am suresi, dinlerini bölük pörçük edenlere bir kınama vardır. Evet, e, Yahudiler, kafirler, Hristiyanlar dinlerini bölük pörçük etmişler. E, tabii Müslümanları da e, İslamiyet'i de bölük pörçük etmek isteyen e, münafıklar, e, müsteşrikler, misyonerler var sevgili kardeşlerim. E, onlara da burada e, uyarı var. Özellikle Müslümanlar e, bu konuda çok dikkatli olması gerekir. Dinde olmayan şeyleri dinde varmış gibi göstermemeleri gerekir sevgili kardeşlerim. En'am suresi yüz altmışıncı ayette bir iyiliğin on kat sevap ile karşılık bulacağı anlatılır. Biraz önce de hadis-i şerifte de söyledik. Zaten e, ayetlerin tefsiridir hadis-i şerifler biliyorsunuz. Bizim yaptığımız her iyiliğe Allah bir değil on ecir veriyor değerli kardeşler. Hatta mukabele okuyoruz değil mi bugünlerde? Okuduğumuz her harfe on sevap var. On ecir var. Ne mutlu bize. Evet, son ayette de bazılarının bazıları üzerinde bir üstünlüğü olduğu ve bunun bir imtihan sebebi olduğu anlatılır ve sure bu şekilde biter. Evet, Allah-u Teala insanlara dünyada nimetlerini farklı farklı vermiş. Kimisi zengindir, kimisi fakirdir. Kimisi sağlıklıdır, kimisi sağlıksızdır. Kimisi makam mevki sahibidir, kimisi değildir. Ee, böyle değişik değişik haller var. Her biri bir imtihandır değerli kardeşler. Hiç kimse bulunmuş olduğu, bulmuş olduğu nimetlerle başkalarına böbürlenmemeli, kibirlenmemeli. Allah-u Teala'nın vermiş olduğu o lütfu Allah'ın yolunda kullanmalı ve şükretmelidir değerli kardeşler. Evet, ondan sonra da Araf suresi başlıyor. Araf suresi Mekke'de nazil olmuş ve En'am suresi gibi itikadi meseleleri ve yanlışlar üzerinde, inançlardaki yanlışlıklar üzerinde durur değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim sevgili kardeşlerim bizim arı duru tertemiz iman sahibi olmamızı isteyen ayetlerle doludur. Yani biz e, imanımızı kemale erdirmemiz lazım. Her türlü en küçük bir sapıklıktan dahi uzaklaştırmamız lazım. Rabbimiz kalbimizden geçen her türlü düşünceleri dahi e, dizginlememizi, e, rızasına uygun e, bir şekilde e, yönlendirmemizi istiyor sevgili kardeşlerim.
İlk on ayeti kıyamet günü hesabı üzerinde durur. Evet, kıyamet kopacak bir gün ve hepimiz hesaba çekileceğiz. Bu hesaptan çok korkalım değerli kardeşler. Kıyametle ilgili ileride sureler gelecek. İnşallah onunla ilgili e, konuları sizlerle paylaşacağız. on ile on bir ile otuzuncu ayetler arasında ise Hazreti Adem'in yaratılışı ve cennetten çıkarılış kıssası anlatılır sevgili kardeşlerim. Evet, Adem Aleyhisselam kıssası gerçekten Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde geçiyor. Burada Araf suresinde geçiyor. Ee, birkaç yerde daha geçiyor. Adem Aleyhisselam'ı Allahu Teala çamurdan yarattığını bildiriyor. Çamurdan yaratıldı Adem Aleyhisselam. Tabi Havva annemiz Adem Aleyhisselam'ın bünyesinden, e, omuz kemiğinden yaratıldı. Adem Aleyhisselam'dan sonra gelen bütün insanlarda bir ana bir babadan e, birleşiminden bir araya geldi ve gelmeye devam ediyor. Ee, İsa Aleyhisselam da babasız yaratıldı sevgili kardeşler. Yani Allahu Teala dört çeşit yaratma göstermiş oluyor bize. Ben diyor Cenab-ı Hak her şekilde muktedirim, yaratabil, yaratırım buyuruyor. Yani hiç yokken yoktan var etti Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ı çamurdan yarattı. Anasız babasız yarattı. Daha sonra Havva annemizi e, diyelim ki anasız yarattı. Adem Aleyhisselam'dan bir erkeğin bünyesinden yarattı. Bu ikinci durum. Üçüncü durum İsa Aleyhisselam'ı e, sevgili kardeşlerim babasız yarattı. Cenab-ı Hak ona da muktedir. Her şeye muktedir. Ve hu ala kulli şeyin kadirdir o. Her şeye gücü yetendir. Ve e, bütün insanları da ne yapıyor? Rabbimiz anne babaları sebep kılıyor. O şekilde yaratıyor. Allahu Teala yoktan da var eder. Birdenbire de yoktan da var eder. Sebepsiz de yaratır. O her şeye gücü yeter değerli kardeşler. Adem Aleyhisselam sevgili kardeşlerim yaratıldığında tabi iblisle olan hadise var biliyorsunuz. Ee, İblisin içinde aslında gizli bir büyüklenme vardı. İblis e, aslı Azazil, cinden olan e, salih bir kuldu. Hem de alimdi. Yani melekler ona imrenir, selam verirlerdi. Gece gündüz ibadet yapan birisiydi.
Ama Adem Aleyhisselam'ı Allahu Teala çamurdan yaratınca İblisin içinden şöyle geçti. Ben ateşten, parlak ateşten, dumansız ateşten yaratılmış bir varlığım. O ise çamurdan yaratıldı. Yani ben ondan üstünüm diye içinden geçirdi. Tabi kalpleri okuyan, bilen Allah innehu alimun bizatis sudur. Sinelerden şüphesiz geçeni bilir. İblisin bu durumunu ortaya çıkartmak istedi. Ve Adem Aleyhisselam'a doğru, hani Adem Aleyhisselam zaten daha yaşamıyor, henüz can verilmedi, çamur halinden vücut yapıldı, duruyor, yerde böyle uzanmış duruyor. Bütün melekler dedi ki Adem Aleyhisselam'a doğru bu yaratmış olduğum güzel varlıktan dolayı bana secde edin dedi. Ama Adem Aleyhisselam'a doğru secde edilmesini bir nevi yön olarak gösterdi. Her varlık, melekler, cümle melekler, milyarlarca melekler secde ettiler ama e, İblis böyle dikili kaldı, secde etmedi. Ve sen neden secde etmedin dedi Cenab-ı Hak, ben ondan üstünüm dedi. Cenab-ı Hak da onu lanetledi, huzurundan kovdu değerli kardeşlerim. İblis de yemin etti, eğer bana müsaade edersen yaşamama kıyamete kadar ben Ademoğlunu saptıracağım dedi. Allahu Teala da müsaade edildin ama benim ihlaslı kullarıma bir şey yapamazsın dedi. İhlaslı kullarını dünyada seçmek muradı ilahi tecelli etti değerli kardeşlerim. Adem Aleyhisselam'dan sonra da yaratılan Havva annemizle birlikte cennette yaşadılar. Ama e, Cenab-ı Hak bir imtihan üzere Adem Aleyhisselam'a bir meyveden yememesini emretti. Ve tabii bu yasağa dikkat ediyorlar ama Cenab-ı Hak İblis'e uzaktan da olsa Adem ve Havva annemize vesvese vermeyi e, sevgili kardeşlerim e, vesvese vermeye müsaade etti. Ve e, onlar bu vesveseyle bir anda gaflete düştüler e, ve yediler. Yediklerinde bütün cennet elbiseleri üzerlerinden düştü. Çırılçıplak oldular. Bu Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor sevgili kardeşlerim. Ee, ve hemen cennet yapraklarıyla üzerlerini örtmeye çalıştılar. Ve tabii Cenab-ı Hak Bakara suresinde de geçer, burada da geçiyor. قُلْ نَهْبِدُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَاِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبَعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ buyurdu sevgili kardeşlerim. Yani inin aşağıya dedi.
Kıyamete kadar Ademoğlu artık dünyada nesilleri yaşayacak ve benden size tebliğci gelecek, peygamberler gelecek, rehber gelecek. Kim ona tabi olursa yine cennete girecek. Ee, ona korku hüzün yok. Ama kim de peygamberlerimi yalanlarsa, onlara da e, yalanlarsa, küfrederse e, onlara azap vardır buyurdu değerli kardeşler. İşte bu olayların anlatıldığı hadise burada e, Araf suresinde geçiyor. Adem Aleyhisselam ve Havva annemiz sevgili kardeşlerim uzun müddet dünyada yalnız yaşadılar. Birbirlerini bulamadılar. Zira biri, birisi tefsirlerde geçtiği üzere Hindistan tarafında bir adada, şu andaki Sri Lanka olduğu söyleniyor. Oraya düştü Adem Aleyhisselam. Havva annemiz de Cidde tarafına düştü. kırk yıl, yüz yıl, iki yüz yıl diyenler var. Böyle uzun müddet ayrı yaşadılar. Ama Adem Aleyhisselam ve Havva annemiz şu duayı sürekli yapıyorlardı. Araf suresinde bu dua geçiyor değerli kardeşlerim. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna ve nekunenne minel hasirin. Araf suresi yirmi üç. Evet. Yani şöyle dediler. Ey Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik. Eğer sen, eğer sen bizi bağışlamazsan, merhamet etmezsen biz hüsrana uğrayanlardan oluruz dediler. Ve ağladılar, gözyaşı döktüler sevgili kardeşlerim. Rabbimiz de e, sonunda e, bağışladı sevgili kardeşlerim. E, ve hatta şöyle tefsirlerde de geçer, Ruhul Beyan'da da geçiyor. E, Adem Aleyhisselam bir ara şöyle dedi: Ya Rabbi, beni Muhammed hürmetine bağışla. Bunun üzerine Cenab-ı Hak bildiği halde sen Muhammed'i nereden tanırsın ya Adem dedi. Adem Aleyhisselam da dedi ki Ya Rabbi, arş-ı alanın üzerinde, cennetin kapısında La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazılı olduğunu gördüm. Bildim, anladım ki isminle ismini yazdın. Bu isim mübarek bir isimdir. Allahu Teala da buyurdu ki Ya Adem, o Muhammed ki ruhunu, nurunu senden önce yarattım, ancak senden sonra senin neslinden gelecek son peygamberdir buyurdu. Ve onun hürmetine Adem Aleyhisselam'ı ve Havva annemizi sevgili kardeşlerim bağışladı. Ve hacılarımızın Arafat'ta gittiği yer olan o Arafat'ta tepede buluştukları rivayet edilir. Yani ikisi de dünyanın değişik yerlerinden gele gele, Cebrail Aleyhisselam da tabii göstermiştir. Gele gele e, buluştular, birbirlerine sarıldılar ve Mekke'ye, şu anda Kabe'nin olduğu yere yerleştiler. Ve ilk şehir Ümmül Kura Mekke'dir değerli kardeşlerim. Adem Aleyhisselam ve nesli orada devam etti. Ve ilk defada Adem Aleyhisselam Rabbinden e, meleklere imrendiği için cennette tavaf ediyorlardı onlar. Arş-ı Ala'nın etrafında onu görüyordum. Ben de dünyada böyle bir tavaf yapsam diye Cenab-ı Hakk'a niyaz etti. Cenab-ı Hak da şu anda işte Kabe'nin bulunduğu yere arşın nurunu indirdi. Aydınlıktı. Adem Aleyhisselam orada tavaf etmeye başladı değerli kardeşlerim. Ve daha sonra Şit Aleyhisselam taşlar dizdi. Nur gidince, ışık gidince ve İbrahim Aleyhisselam da işte şu andaki şekliyle Kabe-i Muazzama'yı yaptı ve bütün hüccac, umreciler oraya her sene hiç durmadan gidiyorlar. Rabbimiz e, bu vesileyle e, Kabe yolunun açılmasını bizlere nasip eylesin inşallah. Şu anda kapalı, sadece oranın halkı gidiyor ama bütün dünya devletlerine açılmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz değerli kardeşlerim. Evet, bu Araf suresini ismini almasının bir e, sebebi de değerli kardeşlerim kırk dört ila elli birinci ayetlerde arasında surenin ismi olan Araf olayı anlatılır. Araf yüksek tepeler demektir. Bazı alimlere göre cennetin içinde cehenneme sınır bölgesinde bulunan yüksek tepelere verilen isimdir. Yani cennetliklerle cehennemliklerin konuştukları yer. Bu e, tefsire, e, meal ve tefsire bakarsanız cennetliklerin e, ve cehennemliklerin birbirleriyle konuşmaları gerçekten çok ibret verici bir şekilde orada anlatılıyor değerli kardeşlerim. Evet, elli dokuz ila altmış dördüncü ayetlerde Araf suresi Nuh Aleyhisselam'ın hayatı anlatılıyor. Evet, Nuh Aleyhisselam'ın hayatı da uzun. İnşallah onu başka bir surede, Nuh suresinde geniş bir şekilde anlatırız sevgili kardeşlerim. Hud Aleyhisselam anlatılıyor. Yine altmış beş ila yetmiş ikinci <coughs> ayetlerde. Hud Aleyhisselam'ı burada kısaca anlatmak istiyorum. Hud Aleyhisselam Yemen bölgesinde gelmiş. Nuh Aleyhisselam'dan sonraki peygamberlerden birisi. Ad kavmine gelmiş. Bu insanlar çok zenginlemiş sevgili kardeşlerim. Puta tapıyorlar. Şeddat isminde de bir putları var. Böyle e, bir insan, hükümdar. Onlara tapıyor. E, Salih Aleyhisselam gece gündüz bunları tebliğde bulunuyor. Bunlar o kadar zenginlemişler ki kapılarını, pencerelerini bile altın yapacak hale gelmişler. Ama azmışlar. Çok cüsseli insanlarmış. Ee, tabii yıllarca Hud Aleyhisselam bunları hakka tebliğ ediyor. Bir türlü yola gelmiyorlar. En sonunda Ya Rab sen bilin diyorlar. Bunlar yola gelmiyor. Sen bilin deyince e, Cenab-ı Hak da sen sana inananlarla birlikte o beldeyi terk et buyuruyor. Ve Hud Aleyhisselam kendilerine inanan az bir toplulukla birlikte o beldeyi terk edince büyük bir kıtlık başlıyor. Yağmur yağmıyor, akan sular, pınarlar, kuyular tamamen çekiliyor, kuruyor, susuz kalıyorlar. Artık hayvanlar ölmeye, çocuklar ölmeye başlayınca bu zalim, küffar olan, müşrik olan bu topluluk hükümdarları Şeddat'a gidiyor. Diyorlar ki bak sen ilah olduğunu söylüyorsun, biz de sana iman ettik, tapıyor sana, gel bize su e, gönder artık, bak çocuklar da ölmeye başladı, biz de öleceğiz. O kibirli insan da tabii tabii diyor, ben istersem su gelir, ben şimdi e, bir tepeye toplanan hepimiz nasıl su geliyormuş, yağmurlar geliyormuş göreceksiniz diyor sevgili kardeşlerim. Tepeye çıkıyorlar, bu kefere kendince bir şeyler söylüyor, yağmur bulutları gelin artık bu insanlara su verin diyor. Cenab-ı Hakk'ın cilve-i Rabbanisi sevgili kardeşlerim, hakikaten de simsiyah bulutlar oluşuyor, uzaklardan gelmeye başlıyor. Kafirlerin küfrü daha da artıyor. Ah diyor, bizim ilahımız işte bak yağmur istedi geliyor e, diye sevinirlerken e, yağmur bulutları gelirken serinlik gelir. Bu da tam tersi sıcaklık gelmeye başlıyor. Şaşırıyorlar. Meğer gelenler yağmur bulutu değil, içi ateş dolu rüzgar üfüren bulutlar sevgili kardeşlerim gelince hepsini yakıyor, kül ediyor. Evlerine, mağaralarına kaçıyorlar. En küçük delikten bile giriyor, hepsini yakıp kül ediyor. İşte bu hadisenin anlatıldığı e, Hud Aleyhisselam kavmi böyle azap geliyor değerli kardeşlerim. Onun içindir ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da böyle zaman zaman rüzgar şiddetli estiği zaman ayağa kalkar böyle gezelermiş. Ya Resulallah ne oluyor dediklerinde endişe ediyorum. Daha önceki kavimlere böyle rüzgarla azap gelmişti. Acaba bir kabahatimiz mi var diye korktuğunu bildirirmiş değerli kardeşlerim. Bizler de böyle rüzgar şiddetli estiğinde kendimizi suçlayalım ve günahımız çok galiba diyelim, istiğfarda bulunalım değerli kardeşlerim. E şimdi hastalık yeryüzüne tamamen istila etti. Herkes bunu kendisi bir Müslüman olarak bilmeli. Benim günahım çok da ondan demeli değerli kardeşler. Ya işte başkalarının günahından dolayı değil, kendi günahımdan dolayı bu hadiseler çoğaldı demeli.
İstiğfar etmeli. Biz ne kadar çok toplum olarak, Müslüman olarak, ehli iman, İslam alemi olarak istiğfarda bulunursak bu belalar kalkar. Demek ki daha gerekli, yeterli miktarda istiğfarda bulunamıyoruz. Tövbe etmemişiz. Bu bela da üzerimizden hala kalkmadı. Habire katmerliyor değerli kardeşlerim. Evet, geliniz sizden ricam bugünden itibaren günde yüz defa mı olur, beş yüz defa mı olur, kaç defa diyebiliyorsak Estağfurullahül azim diyelim. Ya Rabbi sen bilin, Ya Rabbi bizler nefsimize zulmettik diyelim. Aynı Adem Aleyhisselam'ın duası gibi dua okuyalım. Rabbena zalemna enfusena ve illem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin diyelim. Adem Aleyhisselam bir günahına e, yıllarca ağlamış. Biz e, yüz binlerce günahımız var. Bir defa ağlamıyoruz değerli kardeşlerim. Ağlıyor muyuz Allah aşkına? Gözlerimiz kurumuş, gönüllerimiz kurumuş, taşlaşmış. İşte bela da bitmiyor. İnşallah ıslah oluruz. İnşallah e, kalplerimiz yumuşar da istiğfarlar ederiz de Rabbimiz de bu belaları kaldırır. Evet, yetmiş üç ila yetmiş dokuzuncu ayetler arasında da Salih Aleyhisselam e, anlatılıyor. E, Semud kavmi. Onu da inşallah başka bir surelerde de geçiyor. Onu anlatırız yine. E, seksen ila seksen dördüncü ayetler arasında Lut Aleyhisselam'dan söz ediliyor değerli kardeşlerim. Yine bu da aynı şekilde başka surelerde anlatacağız inşallah. seksen beş ila doksan dördüncü ayetler arasında da Şuayb Aleyhisselam'dan bahseder ve bu sure biter değerli kardeşlerim. Şuayb Aleyhisselam'dan da kısaca bahsetmek istiyorum. Şuayb Aleyhisselam aynı zamanda Musa Aleyhisselam'ın da kayınpederidir değerli kardeşlerim. Medyen ve Eyke halkına e, peygamber olarak gönderildi. Şu anda Ürdün toprakları içerisinde. E, bu kavim e, her türlü azgınlık olduğu gibi, putperestlik olduğu gibi özellikle hilebaz insanlarmış. Ticarette çok hile yaparlarmış. Alışverişte adam kandırmak kendileri için e, bir adeta e, maharetmiş. İtibar görülmüş. E, tabii Şuayb Aleyhisselam e, yıllarca bunlara hitapta bulunuyor. Çok güzel konuşurmuş Şuayb Aleyhisselam. E, Hatibullah derler. Allah'ın e, hatibi anlamına bir e, lakabı var. Sevgili kardeşlerim, ama bu insanlar yola gelmiyor. Yola gelmeyince de e, Cenab-ı Hak Şuayb Aleyhisselam'a diyor ki yine her peygambere söylediği gibi buyuruyor ki sen sana inananlarla birlikte orayı terk et. Terk etti. Ettikten sonra da gökten bulut geliyor böyle, ateş püskürüyor değerli kardeşler. Buna da yine aynı şekilde bu kavme de ateş püskürüyor ve o şekilde azap görüyorlar, yanıyorlar, kül oluyorlar sevgili kardeşlerim. Biz e, iki bin on sekizde e, Ürdün'de e, Şuayb Aleyhisselam'ın e, işte, kabrine gittik de sevgili kardeşlerim, gerçekten mis kokuyordu. Öyle bir huzurluydu ki Rabbim sizlere de gitmeyi, görmeyi, alıp okumayı nasip eylesin inşallah Teala. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Rabbul Alemin e, duyduklarımızla, bildiklerimizle, öğrendiklerimizle ihlasla amel etmeyi ve insanlara tebliğ etmeyi e, nasip-i müyesser eylesin. Ramazanınız mübarek olsun. Lillahi Teala. Fatiha.